Helal. Aldım. Eleman var hala. Yukarı çıkıyorum Özgür. Aynı yere çıkak. Canım yok.
Gel abi gel gel buraya açayım.
Canım yok çünkü.
Şunun lootunu bir al sen.
Geliyor. Bana bak, destek olabiliyor musunuz?
Abi H S body canı yok. Önündeki
Helal. Orta açabiliriz.
Bottu.
Botçuk. Ben şuradan araba çekeyim.
Abi dağda hayalet mi uçuyor, ne oluyor?
O botun hayaleti ya.
Ezersin abi ezersin.
Dur dur dur. Sıkalım onu.
Ezemez ezemez. Anam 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 arkamı sıkıyor arkamı.
Lan.
Şurada da var.
Adam uçtu geldi.
Benim kaldırmam var.
Benim de.
Cam basıyor. Araba benim cam basıyor. Siz de gelin binin isterseniz arkadaşlar. Bunlar şey yapalım.
Nerede abi adamlar?
Adamları kaldırmadı.
Yaktığımız bitecek ki o yüzden.
Benzini bitti.
Adam ezmeye oyna abi istiyorsun şunu. Onun da tam köşede.
Şurada arkamızda.
Abi gidebildiğin kadar git.
O botmuş ya.
Şey, kırmızı evde duralım da benzin falan olur alalım.
İnşallah.
Zaten şey aldı.
Dönsene.
Çıkmadı değil mi?
Yok. Burada yok.
Biri, biri sıkı A M R'yle.
Burada da yok. Arkamızdan sıkıyor.
Şurada üç x var.
Aldım. Şurada bir eleman vardı.
Marked a location.
Kalktı. Maşallah herkese de kaldırma var lan.
Yakınız.
Eleman uçuyor sanki bu tarafa doğru.
Watch out!
Şu tepeye doğru uçurabilir ha.
Marked a location.
Oo lan ne kastı? Abo. Bir şey diyeyim, alan geliyor beyler.
Biri uçuyor. Kim uçuyor?
Ben uçtum daha demin. Araba geliyor.
Watch out!
Nerede abi?
Şuraya gitti Özgür, şuraya.
There's an ambush. Play it safe.
Bu evin arkasındaki eve gitti. Konum değişti.
Arkamızdan araba sesi geldi.
Bu adamda A V M var ha.
Adam gördüm.
Sol tarafta araba var. Alıp alana
Adam önümde şurada.
Marked a location.
geçebiliriz.
Özgür bana doğru sırtını bana ver diyeceğim de.
Marked a location.
Adam mı var orada?
Süpürgeyle uçamıyor mu Özgür?
Abi uçamam.
Abo ağzıma geldi lan havan. Bu ne lan? Canıma bak. Üç kişi var önümde ha.
Nerede abi sana?
He?
Nereden atıyorlar sana?
Şu önümdeki evden ya. Neyse ben alana gidiyorum ya. Havan ağzıma geldi, canım bir bıraktı. Var ya nasıl bir havansa. Abo şu mavi yeşil evler de dolu ha. Şurası.
Ne yapacağız?
Marked a location.
O yüzden buralar dolaşıyorum.
Biri bana sıkıyordu.
O dediğim evlerde en az iki kişi var ya.
Abi şurası nasıl?
Watch out!
Şu, şu dağı alacağım ya.
Alan değil.
Kötü bence ya. E, eve girmektense
Enemies ahead!
Şu tepeye bunu arkadan vuracağım. Ha şuradalar.
Nerede bunlar ya abi?
Marked a location.
Oha! Ben bir iki tane yedirdim ama bu bana
Biri bana fena sıkıyor.
Ya nasıl ba gidiyor baga çarpıyor ya.
nerede ya ben göremiyorum.
Vallahi gıcık
bak şöyle şuralarda
Watch out!
oldum ya.
nerede?
Bir tanesi bize yakın ha. Ya çok yakın değil de. Benim yelek, yelek patladı ya. Özgür dikkat et, önünde adam geçmiş olabilir ha.
Adam geldi. Kötü.
Yelek yok ya.
Havanı kuracağım, sen bana konum söyle zaten burada.
Vallahi göremiyorum şu anda.
Bunlar hala evin orada abi.
Bir tanesi uçuyor. Şu şeye uçtu.
Marked a location. Help!
Beni kaldırmanız lazım.
Reis bize doğru gel. Bekle orada. Özgür sen önüne doğru koşuyorlardı. Önüne doğru baksana, dikkat etsene. Zaten dört kişi ise üçe dört kaldık. Yelek yok, yelek. Yelek sıkıntı.
Uçuyorlar abi. Ben uçuyorum.
Sana doğru mu uçtular?
Bana doğru değil de işte o önüme doğru benziyor.
Ha görüyorum. Geliyorlar. Bir tanesi uçtu.
Enemies ahead!
Bir tane.
Şurada.
Watch out!
Şuraya uçtu eleman.
Watch out!
Bak şunun arkasında, şu ağacın arkasında herhalde.
Watch out! Watch out!
Abi adam burada, buradaki ağaçta.
Watch out!
Oğlum nasıl headshot yiyip de düşmüyorsun ya? O şu ağaç mıydı?
Watch out!
Hayır abi, diğer ağaç.
Aynen.
Marked a location.
Yok diğer diğer. Senin baydığın adam arkadaki ağaçta.
Help! Marked a location.
Şurada bir kişi.
Hadi bak. Tarayacağım şimdi onları. İki kişi var sağda. Gidiyor size taraf.
Baksana abi ona.
Geldi. Benim yanımda. Tam burada.
Help!
Ama canı yok abi.
Bitir bitir.
Abi adam burada şu an. Benim olduğum yerde. Hayaletin olduğu yerde.
Canım yok ki Özgür. Can basıyor.
Alan geldi. Canın gidecek.
Ha.
Ya Özgür ya, şansıma bir bak ya.